Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle böyle desenli harika bir yazmam var. Gördüğünüz gibi çiçeği böceği olmayan normal gökkuşağına benzeyen rengarenk desenleri olan bir yazmam. Evet, bu yazmaya gerçekten o kadar kolay bir model yapacağım ki sizler de zaten modeli yapınca göreceksiniz. İsterseniz yapın satın, isterseniz hediye yapın, isterseniz kendinize, isterseniz çocuklarınızın çeyizine, hani nereye yaparsanız yapın, bir günde bitebilecek gerçekten harika bir modelim. Evet, kanalıma destek amaçlı abone olursanız, videolarımı beğenirseniz, zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Sizlerin desteği benim için gerçekten çok çok değerli. Evet, kısa hatırlatmamı da yaptıktan sonra şimdi renk ayarlamasına geçeceğim. Gördüğünüz gibi yazmamız rengarenk. Yeşil kullanacağım arkadaşlar. Yazmamızda yeşil var. Alt zemin olaraktan yeşilimi kullanacağım. Şöyle pembem var. Hardal sarımız var. Mor rengimiz var. Şöyle içerisinde yeşilim var ve ana rengim olan kırmızı var arkadaşlar. Bu renklerle birlikte harika sıralı kolay mı kolay modelimizi yapmaya başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten şöyle hemen iplerimi de bir kenara almak istiyorum. Her zamanki gibi zürafamı daha önceden ben çektim, hazırladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sizler de çekin, hazırlayın. Zürafalı modeller daha düzgün duruyor yazmada. Hemen yeşil ipimi iğneme takıp geliyorum. Evet, modelimin zürafası bittikten sonra arkadaşlar ben model başlayacağım kadar yaptım. Modelimizin üst kısmı fil dişinden oluşuyor arkadaşlar. Bu şekilde çok kolay ilerleyen bir alt zemin arkadaşlar. Şöyle kısaca bilmeyen arkadaşlarım için göstereceğim. Zürafamı yaptım. Zürafamın içerisine tekrardan dönüş yapıyoruz. Şöyle ayarlayın. Ortalı bir şekilde çekin. Daha sonra yandaki zürafamıza İniş yapacağız. İki kere doladım. Şöyle ayarlayın, çekin. Ben yavaşça yapıyorum. Sizler de rahatlıkla görebilin diye. Hemen zürafamızı yapıyorum. Dediğim gibi alt zemine zürafa yaparsanız gerçekten oyanız hem çabuk ilerliyor hem daha iyi oluyor. Zürafamızı yaptıktan sonra şöyle ortası bir şekilde geri döndük ve yandaki zürafaya bir tık genişiyle bu şekilde iniş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi hem düzgün duruyor hem de çok kolay ilerleyen bir alt zemin bu. Dediğim gibi gerçekten bir günde yapın. İsterseniz satın, isterseniz hediye yapın. Annenize, kayınvalidenize, kendinize, eşinize, dostunuza yapabileceğiniz kolay ve gerçekten çok gösterişli bir model. Böyle deseni olan yazmalara da ne model yapayım diye düşünen hanımlara gerçekten güzel bir fikir olsun. Evet, ben biraz bunu ilerletip geleceğim arkadaşlar. Daha sonra renkli ipimi takıp üstünü yapmaya başlayacağız. Çiçeğinden yapacağız. Gerçekten kolay bir model. Sizler de yapın. Ben de ipim bitene kadar yapıp geliyorum. Evet, ben ipim bitene kadar alt zemin yaptım. Gerçekten çabuk ilerliyor, kolay. Şimdi renkli ipimi iğneme takacağım. Şöyle hazırladım ben arkadaşlar. Bütün iğnede iplerimin rengarenk taktım. Çünkü kır yap yapacağımız için renklerimi bu şekilde iğneme hazırladım. Hangi rengi yapacaksam, çünkü yazmamın içindeki her renkten de kullanacağım. Hangi rengi de yapacaksam da bu şekilde alıp kolaylıkla yapayım diye hazırladım. Şimdi içinden bir tanesini hemen alıp rengimize başlıyorum. Evet, hardal sarısıyla başlayacağım arkadaşlar. Şöyle ipimizi buraya öncelikle sabitleyeceğiz. Fil dişimizin üst tepesine ipimizi sabitleyelim. Evet. Şimdi aynı yere bir zürafa yapıyoruz.
Bu büyüklükte zürafamız yeterli. Hemen bu zürafanın şöyle içine girdiğimiz zaman sol tarafa doğru ipimizi çekelim. Gördüğünüz gibi. Şimdi buraya bir adet pırpır yapıyoruz. Çok küçük pırpır olmasın. Kocaman da olmasın. Orta boy bir pırpır yeterli. Aynı zürafamızın içine bir zürafa daha yapıyoruz. Yine aynı büyüklükte olacak. Zürafamızın içerisine tekrardan giriş yapıyoruz. Gene aynı şekilde sol tarafa doğru çekiyoruz ipimizi. Şimdi bir pırpır daha yapıyorum. Ayarlayın. Alttaki pırpırla eş değer olsun. Evet. Gene aynı şekilde zürafa yapıyorum. Zürafamızın içerisine giriyoruz gene. Sol tarafa doğru iyice kaydırıyoruz. Ve buraya artık 3 adet pırpır yapıyoruz. Alttaki pırpırlarla eşdeğer olsun arkadaşlar. Birinci pırpırımı yaptım. Hemen aynı zürafanın içerisine ikinci pırpırımızı yapıyorum. Aynı zürafamızın içerisine üçüncü pırpırımızı yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi 3 pırpırımı yaptım. Şimdi alta bir alttaki zürafamızın içerisine tekrardan girip aynı pırpırımızı tekrar yapıyoruz. Bu sefer sağ tarafına yapıyoruz. Az önce sol tarafına pırpırlarımızı yaparak çıktık. Şimdi bu tarafa pırpırlarımızı yaparak iniyoruz. Hemen ikinci pırpırımı da bir alttaki yere yaptım ve dibinden makasla kesiyoruz. Evet, modelim bu kadar kolay arkadaşlar. Çok çabuk bitiyor. Hemen yan tarafına bir de farklı rengimden yapmak istiyorum. Şöyle bir iki tane fil dişini arada bırakıyoruz. Hemen üçüncüsüne tekrardan ipimi sabitliyorum.
Bunu biraz daha hızlı göstereyim arkadaşlar. İlkinde zaten çok yavaş gösterdim. Şöyle ipimi olabildiğince kuyruksuz bırakmaya çalışıyorum. Sonradan uğraşmamak için. Buraya şimdi küçük bir zürafa yapıyorum. Zürafamızı yaptıktan sonra içerisine giriyoruz zürafamızın ve sol tarafa doğru ipimizi çekiyoruz. Çektiğimiz yere bir adet pırpır yapıyoruz. Bu şekilde. Hemen aynı zürafanın içerisine tekrardan bir adet zürafamızı yapıyoruz. Tekrardan zürafanın içerisine girip sola doğru ipimizi çekiyoruz. Buraya bir adet pırpırımızı yapıyoruz. Aynı alttakinin boylarında olsun. Şimdi zürafamızı yapıyoruz aynı yere. Tekrardan zürafamızın içerisine giriyoruz. Ve buraya 3 adet pırpırımızı yapıyoruz. Aynı zürafanın içerisine yapıyoruz arkadaşlar. Evet. 3 adet zürafamızı, pardon pırpırımızı tepeye aynı zürafanın içerisine yapıyoruz. İkinci zürafam, üçüncü pırpırımı da hemen yanına yapıyorum. Zürafa ile karıştırıyorum arkadaşlar. Sürekli aynı şeyleri telaffuz edince kusuruma bakmayın. Evet, 3 tane yaptım ve bir alttaki pırpırın yan tarafına aynı şekilde iniş yapıyorum. Bu sefer sağ tarafına pırpırlarımı yaparaktan zemine iniyorum. 2 adet bu tarafına, sol tarafına yaptık. 2 adet de aynı şekilde sağ tarafına yaptım. Gördüğünüz gibi şimdi burada dibinden ipimi hemen kesip bitiriyorum. Bu kadar basit arkadaşlar. Harika da bir model. Şöyle yakından da göstereyim. Ben öbür renklerinden de atıp geliyorum arkadaşlar.
Evet, ben renklerimden de attım. Böyle biraz da ilerlettim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, çok kibar. Bir o kadar da kolay bir model oldu. Sizler de rahatlıkla yapabilirsiniz. Dediğim gibi bir günde biter. Ben yaklaşık yarım saatte bu kadarını gerçekten bitirdim. Evet, modelim inşallah hoşunuza gitmiştir. Destek amaçlı videomu beğenip kanalıma abone olursanız, zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Sizlere böyle basit, kolay, gösterişli, zor, yani elimden geldiğince değişik modeller çekmeye çalışıyorum. Evet, şöyle yakın çekimden de göstereyim. Modelimizi bir de böyle görün. Ekran resmi belki alırsınız, yapmak isteyen arkadaşlarım için. Evet, bugünlük de videom bu kadar. Beni buraya kadar izleyip dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yeni bir videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.